Activision Blizzard'ın geliştirmekte olduğu ve henüz isimlendirilmemiş bir hayatta kalma oyunu iptal edildi. Bu iptal edilme haberi, Microsoft'un Activision Blizzard ve Xbox dahil olmak üzere oyun üzerinde çalıştıklarını düşündüğümüz yaklaşık 1900 kişiyi işten çıkarması sonrası geldi. Bu hayatta kalma oyunu 2022'nin Ocak ayında duyurulmuş ve Blizzard tarafından yeni bir çalışma olarak tanıtılmıştı. Oyun, bilgisayar ve konsol için planlanmış olup, Blizzard'ın Overwatch oyunundan bu yana çıkartacağı ilk yeni IP olacaktı. Fakat geliştirme takımına yönelik yapılan kesintiler neticesinde bu proje rafa kaldırıldı. Bunun yanı sıra Blizzard Başkanı Mike Ybarra ve şirketin kurucu ortağı ve baş tasarım sorumlusu Allen Adham da şirketten ayrılma kararı aldılar. Blizzard'ın bu isimlendirilmemiş hayatta kalma oyunu, Blizzard'ın genellikle odaklandığı Diablo, Warcraft, Overwatch ve StarCraft gibi kendi temel markalarından farklı olarak yeni bir evren içinde geçmekteydi ve tür olarak hayatta kalma oyunlarını içerecekti. İşten çıkarmaların ve iptalin ardından mevcut geliştirme takımından bazı kişilerin Blizzard'ın erken gelişme aşamalarında olan diğer gelecek vadeden yeni projelerine kaydırılacağı belirtildi. Yapılan açıklamalarda işten çıkarmaların ve iptallerin Microsoft ve Blizzard'ın gelecekte sürdürülebilir bir büyüme sağlayacak ürün ve stratejilere odaklanmasını yansıttığı ifade edildi. Görünen o ki Microsoft bu hareketlerle oyun dünyasında giderek daha rekabetçi ve maliyetli hale gelen bir ortamda kaynaklarını en ümit veren projelere yönlendirme ve şirket birleşmelerinden doğan fazlalıkları giderme çabası gösteriyor. Bu süreçler, şirketlerin uzun vadeli stratejileri ve finansal sağlıkları açısından önem taşısa da, iptal edilen projeler ve işten çıkarmalar, oyun endüstrisindeki çalışanlar ve oyuncular için zorlayıcı durumlar yaratıyor. Bu durum, özellikle hayatta kalma oyununu merakla bekleyen Blizzard hayranları için hayal kırıklığı yaratan bir gelişme olmuştur. Ancak Blizzard'ın bu oyun dışında yeni projeler üzerinde çalışmaya devam ettiğini ve ileriye dönük büyüme vaadinde bulunduğunu da belirtmek gerekir.